Revitdaşlar, bir önceki videoda dikkat ettiyseniz referans line'ın olması gereken plane e, bizim e, alt e, en alttaki olması gereken plane'di. Yani şöyle söyleyelim, şöyle göstereyim. Şurası olması gerekirdi ama biz ortalarda bir yeri işaretledik. Şimdi e, bu plane'i nasıl seçiyoruz? Onun için create diyoruz. E, set burada e, bizim e, şu referans level'ı e, seçmemiz lazımdır. E, bunu seçtim, seçtiğimiz vakit ve göster dediğimiz zaman referans plane'imiz gözükmüş oluyor. Şimdi burada bir tane e, daha önce yaptığımız gibi aynen e, bir referans line oluşturuyoruz. Bu referans line'ımız e, bizim seçtik şuradan. E, herhangi bir yerde olabilir ama biz onu olması gereken yere getirmek için e, ne yapıyorduk? Şuradaki şu referans plane ile şuradaki referans plane'e e, align ediyorduk. Align tool'umuzu seçtik. Şunu seçtik ve burada tab'le bu noktayı bulduk. E, dik olan e, referans plane'e, daha sonra da şunu seçtik. Şuradaki noktayı bulduk. E, hinge noktamıza, yani menteşe noktamıza getirmiş olduk. Uzunluğu konusunda bir problemimiz yok. Şimdi e, burada bir de e, şey yaratacağız, bir model line yaratacağız. Yine bu e, referans line üstünde e, uzunluğu çok önemli değil. Sonradan ona bir parametre atacağız. Fakat biz şu gördüğümüz e, bir model line'ı yine şuradaki e, referans e, plane'lere e, align edeceğiz. Bizim noktamız şurada bir yerde olması lazım. Evet. E, bunu e, lock ettik. Şimdi şuna geldik. Burada bu noktamızı da bulduk, e, lock ettik. İlk önce şu referans line'ın açısını e, belirleyelim. E, şu e, açımızı oluşturduk. Bir de bizim çizdiğimiz model line'ın e, şeyini bulalım. Açısını. Bunu da aldık. Şimdi bu her ikisi için de e, bir e, parametre tarif ediyor olacağız. E, onun için geldik ilk önce şuna e, bir e, Daha önceden olması lazımdı. Evet, kanat açılma açısı kırk beş derece. Onu assign ettik. Şu da yine aynı şekilde aynı açıyla açılması lazım. Onu da e, buna bağlamış olduk. Şimdi her ikisi de e, bizim e, bir e, e, açı değişikliğimizde mesela kırk beş derece değil otuz derece olduğunda her ikisi de birlikte şuradan bağlı olduğu için hinge noktasından hareket edecektir. Şimdi biz bu e, çizdiğimiz model line'ın da bir e, parametresini çıkarıyoruz. E, şuradan e, tekrar noktamızı aldık. Evet. Buradan şuraya kadar bir e, ölçü çizgisi çıkardık. Daha sonra bu ölçü çizgisine bir parametre atıyoruz ve bu parametremizin adı da kanadı genişliği dedik ve bir e, flex edelim e, şeyimizi, yarattığımız e, çizgi ve e, referans line'ımızı. E, mesela açımızı otuz dereceden kırk beş dereceye getirelim. Genişliği bin iki yüz yapalım. Kanadı genişliğimizi bin yapalım. Problemimiz yok e, Revit'taşlar.